Renderforest dot com.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli ve sağlıklı cici bebeler yapacağız. Bebeklerimize şimdiden afiyet olsun deyip malzemelerimi hazırlıyorum. Bunun için gerekli malzemelerimiz dört bölü üç çay bardağı kadar süt, ılık olması gerekiyor. Yarım çay bardağı irmik, iki çay bardağı pirinç unu, iki çay bardağı tam buğday unu, bir yüz yirmi beş gram kadar tereyağı, oda sıcaklığında olması gerekiyor. iki yemek kaşığı da pekmez. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, önce iki çay bardağı unumu kaseme aldım. Daha sonrasında pirinç unlarımı ekleyeceğim. iki çay bardağı demiştik yine. Ben bir çay bardağı pirinç ununu yedi tahıllı olarak aldım. Daha vitaminli ve mineralli olduğunu düşünüyorum. Yarım çay bardağı irmik, üç bölü dört süt ve oda sıcaklığında erittiğimiz tereyağımız, iki yemek kaşığı da pekmez. Hepsini kaseme aldım. Şimdi artık güzelce yoğuruyorum. Dışarıda satılan cici bebelerin içinde koruyucu maddeler artı katkı maddeleri bulunuyor arkadaşlar. Bebeklerimize bunları çok yedirmenizi önermiyorum. Bu şekilde evde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz cici bebelerinizi sizler de. Pişme süresi çok kısa, yapım aşaması çok kolay. Yani hepinize tavsiye ederim. Güzelce yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, tereyağlarımız eriyene kadar iyice yoğuruyorum. Eğer çok sert gelmişse hamurunuz, o zaman bir miktar daha süt ilave edebilirsiniz. Bakın pütür pütür kalan yerler var. Onu şekilde elimizle yoğurarak tereyağlarımızı eritiyoruz içinde. Çok güzel bir hamur oluşturduk. Mis gibi de kokuyor cici bebe olarak arkadaşlar.
Bu şekilde hamurumuzu oluşturduk. Hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Güzelce sıyıralım, kasemizde kalmasın. Ve arkadaşlar bir rulo haline getiriyoruz. İnce bir rulo olması gerekiyor arkadaşlar. Çok kolay dediğim gibi mutlaka tavsiye ediyorum yapmanızı. Bebeklerimizi sağlıklı besleyelim. Şöyle şuradan ikiye bölebilirim. Daha rahat etmem açısından siz de görün. Çok yumuşak, güzel bir hamur elde ettik. Evet, bakın rulolarımız hazır. Şimdi bu rulolarımızı şu şekilde keserek siz yine istediğiniz kadar uzunlukta kesebilirsiniz. Ben bu şekilde dikdörtgen olacak şekilde ayarlamasını yapıyorum. Evet. Şimdi fırın tepsime şöyle yağlı kağıdımı yerleştirdim ve bunları yaptığım cici bebeleri fırın tepsime alacağım. Evet arkadaşlar, fırın tepsime aldım. Şöyle sayacak olursak beş, on, on beş, yirmi, yirmi bir tane çıkardım. Ee, ben kalın yapmayı tercih ettim. Kullanırken iki tane kullanmam yeterli olsun diye. Bu şekilde üzerine çatalla basarak şeklimizi veriyoruz artık. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu arada arkadaşlar fırınınızı yüz yetmiş yüz seksen derece civarında kendi fırınınızın durumuna bakarak alt üst açık olacak şekilde ısınmaya açabilirsiniz bu aşamada.
Şu şekilde hepsini göstereceğim. Bakın çok basit oluyor şekil vermesi. Dediğim gibi şekli kendiniz yapabilirsiniz. Yuvarlak yapabilirsiniz. Kare yapabilirsiniz. Dikdörtgen, üçgen, nasıl isterseniz. Kendi arzunuza kalmış bir durum. Ve bakın cici bebelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza on dakika pişirmek için cici bebelerimizi yerleştiriyoruz. Evet, şimdi fırınıma koydum. on dakika kadar pişirip hemen çıkaracağım. Evet arkadaşlar, cici bebelerimizi on dakika kadar fırında pişirdik ve çıkardım. Sunuma hazır. Bakın görüyorsunuz, harika oldular. Henüz çok sıcaklar. Soğumasını bekleyeceğiz. Sıcağı çıktıktan sonra hemen de tüketebilirsiniz ya da parça parça benim gibi siz de bebek, bebeğinizde kullanacaksanız bunu vakumlu bir kavanoza koyup saklayabilirsiniz. Sadece kapalı olması önemli, kurumaması için. Çok güzel dağılıyor. Ee, yoğurdunuzda, sütünüzde, farklı bütün ürünlerinizde kullanabilirsiniz. Elinizde de soğuduktan sonra e, birazcık şu şekilde yaparsanız zaten hemen ufalanacaktır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Bebeklerimize ve size sağlıklı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, İzlediyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.